Fırat Üniversitesi ile Elazığ İl Özel İdaresi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü arasında Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda eğitim gören öğrencilere staj imkanıyla öğrencilere yarı zamanlı çalışma desteğini içeren Mesleki Eğitim İşbirliği Protokolü imzalandı.
Fırat Üniversitesi ile Elazığ İl Özel İdaresi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü arasında eğitim işbirliği protokolü yapıldı. Rektörlük binasında gerçekleşen imza törenine Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş, Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Murat Okubay, İl Özel İdaresi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Mustafa Gür, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bilal Üstündağ'la Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Taner Şengün katıldı. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş arasında imzalanan protokol kapsamında Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü ve Turizm ve Otel İşletmeciliği ile Aşçılık Programı öğrencilerinin zorunlu stajlarını yapabilmeleri ve mezuniyet sonrası idare istediği takdirde öğrencilere yarı zamanlı çalışma önceliği sağlayabilmeye yönelik olarak öğrencilerin İl Özel İdaresi bünyesinde faaliyet gösteren sosyal tesislerde zorunlu stajlarını yapmalarını içermektedir.